No. Kedi. <laughs>
Kızar ama. Baba güzel bak.
Miau miau. Tavuk yakala.
Edil onlara tutma.
<laughs> Yakala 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 yakala. <laughs> Taklit yapıyor. Bak bak bak. Kaç kaç kaç. Yakala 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 yakala. Bak bak. <laughs>
Tavuk bizim peşimizden geliyor. Ne geliyor?
Şimdi de denizin kenarına gidiyoruz. Su. Deniz burası. Deniz deniz. Sen de taş at taş at. O biraz büyük. Ufak at. <laughs> Kaç dila kafana gelir.
Ay.
<laughs> Aferin. <laughs> Aferin. Taş verin bana. <laughs> Aferin sana. Ufak at ufak. Oo. At at at. Aferin sana.
Evet, sen o kadar atarsan ben de bu kadar atarım.
<laughs> Maşallah. Aferin size ya. Oo. Oy oy oy. <laughs> Al al al. Al al al. Huu. Taş işi biraz sardı bizi. Manzara da bir harika.
Ay.
<laughs> Hop, buraya mı atacaksın?
Ela gel bir toplayalım.
On tane nereye attın lan sen? Aferin sana.
Ela.
Manzara güzel. Tavuk. Tavuk ailesi geliyor. <laughs> Ela yakalayacak onu bence.
Ben de gitmek istiyorum.
Koş. At. Sencere ver. Kocaman bir gemi. Sahilde geziyoruz.
Baba öyle dedim.
Kedi.
Kedi. Miau.
Kedi tekrar.
Miau.
Kedi ya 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 ya.
Kedi yer yer yer. Gel gel.
Hay hay. Kedi miyav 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 derdi.
Su. <laughs> Gördünüz mü? Diyor su diyor. Ben çoraplar ıslandı. Sencer'in çoraplarını giydi Dila. Eve kadar idare edeceğiz bakalım. Nasılsın? Seninle deniz kenarına yerleşmemiz lazım çocuk. Evet. Yazı çalışmalarımız devam ediyor. <laughs> Ne çizdin? <laughs> Ne çizdin sen ya? <laughs> Es. Seksek mi oynuyorsunuz? Aferin. Hazineyi buldum. Çıkarın hadi koşun. Burada. İşte bu. Buldunuz mu? Neymiş hazineden ne çıktı? Kum mu? Huu.
Bak tahmin ettim.
<laughs>
Niye tutamıyorum ben bunu?
Ablasıyla Sencer kavga ediyor.
Hayır nerede?
<laughs> Çubuk kavgası.
Benim.
<laughs>
Orada başka bir çubuk daha.
Tak tak tak. <laughs> Tak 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 tak. <laughs> Bu ne ablalarım?
Kek.
Kek mi bakayım?
Dur. İyi ki doğdun baba.
Hmm, o ne? Mum mu?
Evet.
<laughs>
Ben sökelim.
Ne varmış onun içinde?
Bakalım içinden ne çıkacak?
Ne var orada ya? E, e, sürpriz ne çıkacak?
Bakalım dur.
Ula o ne?
İncir.
Nereden buldunuz zinciri?
Yerden. <laughs>
<laughs> Nereye gidiyor? Sencer gel buraya. Sahilde yürümeyi tercih ettiniz demek. Hoş geldin.
Baba.
Evet. Gidiyoruz. Deniz fenerine doğru. Küçük adamla beraber. Çıkamadınız mı hala? <laughs>